Günümüzün insanında suizan sayılmıyorsa, ben suizan etmiyorsam, göze çarpan ciddi bir laubalilik var. Böyle çok ciddi bir ahiret endişesi yok. Ciddi bir mehafetullah ve mehabetullah tavrı yok. Böyle herkes yaptığı o minnacık şeylerle hakkıymış gibi, başka hiçbir şeye dayanmadan, siz burada dua ederken Allahümme ecirna minen nar ve edkhilnel cennete ma'al ebrar bi şefaati nebiykel muhtar ve alil ethar ve ashabil ahyar diyebilirsiniz, diyorsunuz. Ve bi fadlike ve keremike ve vüs'ati rahmetike diyebilirsiniz, diyorsunuz. Demek ki öyle demek lazım. Demek ki ancak insan öyle demek, onu öyle inanmak suretiyle sıyrılabilecek işin içinden. Öyle bir şey ki akıbetlerinden hiç endişe duymuyorlar. O kadar çok rahat hareket ediyorlar ki, çok defa o şekli ve suri namazlarıyla Allah'a karşı bütün mükellefiyetlerini eda etmiş gibi bir rahatlık içinde ömürlerini sürdürüyorlar. Yok onlarda Hazreti Ömer'in düşüncesi, Ayşe-i Sıddıka'nın düşüncesi, Hazreti Ebubekir'in düşüncesi.